Ben Dağıstanlıyım. Atalarım da Dağıstanlı. 1864 yılında Türkiye'ye gelmişler. Bu gördüğünüz yolda atalarımız atlarını koşturdular. Bizler de böyle yetiştik. O yüzden bu köyün adı Koşuboğazı.
Koşuboğazı mahallemizin muhtarıyım. İsmim Hikmet Alpay. İkinci dönem muhtarlığım mevcut. Halkımızın geçim kaynağı sebze ve hayvancılık olmak üzere iki çeşittir. Buna istinaden köyümüzün kurulmuşu Zat Hüsamettin Rokeli Hazretleri zamanın Sultan Aziz'den fermanı alıp kurduran zattır kendisi bizzatı.
Şeyh Şamil bizim atamız, ırkiyetimiz, Dağıstan'ın lideri. Köyümüze gelmiş, savaşta mağlup oluyor Ruslara. Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de İstanbul'da biraz kalıyor. Ondan sonra Mekke'ye gidiyor.
Koşuboğazı Mahallesi'nde 1970'li yılların başlarında Muhtar Hakkı Doğu tarafından yaptırılan ve günümüzde kullanılmayan bir hamam bulunmakta. Ayrıca zeytin ağaçlarının kılavuzu kabul edilen bir ağaç da mevcut. Bu ağaç köy kurulmadan çok daha önceden var olmakla beraber bölge halkına burada zeytin yetiştirilebileceğini müjdeler niteliktedir.
Şimdi 93 Harbi'nin en son komutanı olarak Şeyh Şamil gelmiş. Burada komutanlık yapıyor. Fakat Rus ordusu çok güçlü. Halk da isyan ediyor Şeyh Şamil'e. Savaştan kurtarmadı bizi diye. Çok uzun savaşlar yapılmış. Şeyh Şamil savaşa girdiği zaman 20 yaşındaymış. 20 yaşında savaşa girmiş. Oradaki Müslümanlar Türkleri kurtarmak için. Fakat yaşlanasıya kadar savaşmış. Bundan sonra da Ruslara yenik düşmüş. Yenik düşünce bunu esir alıyorlar. Şeyh Şamil'e diyorlar ki boyun eğ, önümüzde eğil, seni affedeceğiz. Biz diyor Allah'ın önünde eğiliriz, başka yerde eğilmeyiz diyor.